Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Kısa bir süre önce Samsung'un piyasaya süreceği yeni akıllı telefonları Samsung Galaxy S23, S23 Plus ve S23 Ultra'ya yakından bakma imkanı buldum. Bu telefonları yaklaşık 1 saat, 1,5 saat deneyimledim ve sizler için bir ön bakış videosu için şu anda kameranın karşısına geçtim. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Geçtiğimiz yılla bu yıla nazaran değişimler aslında beklediğimden biraz daha azdı. Özellikle S22 Ultra ile S23 Ultra arasında çok da büyük farklar bulunmuyor. Ama tasarım dilinden konuşacak olursak S23'lerle S22'ler arasında belli farklar bulunuyor. Öncelikli olarak daha önceki modellerde birkaç yıldır gördüğümüz o çerçevenin kenarından kameraya doğru olan çıkıntı artık S23'lerle beraber yok. Akıllı telefonlar arasındaki tasarım farkları birazcık azaltılmış ve S23 ailesindeki bütün telefonların benzer bir görünüm kazanması hedef alınmış. Bu arada 3 telefonun da aynı renk skalasını paylaştığını söyleyeyim. 4 farklı renk seçeneğiyle geliyor Samsung S23'ler ve her model için farklı bir lansman rengi belirlenmiş. Siz bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz eğer akıllı telefonları satın almak istiyorsanız. Yani Ultra'da gördüğünüz bütün renkleri yine S23'te de göreceksiniz. Ağırlıklardan bahsedecek olursak S23 168 gram ağırlığa sahip, S23 Plus 195 gram ağırlığa sahip, S23 Ultra ise 233 gram gibi gerçekten oldukça ağır bir akıllı telefon. S23 Ultra tıpkı S22 Ultra'da olduğu gibi tek elle kullanmaya çok elverişli bir telefon değil. Zaten kalemle beraber geldiği ve Note serisinin yerini aldığı için de bunu zaten izleyicilerimiz daha önceden bu serideki diğer telefonları görenler tahmin ediyordur. O yüzden ağırlığa bu noktada fazla takılmamak lazım. Ekranlara baktığımızda 6.1 inçle en küçük ekrana sahip olan akıllı telefon S23, 6.8 inçle de S23 Ultra en büyük ekrana sahip olan akıllı telefon. Burada da tabii ki önemli farklar var. Satın alma tercihinizi etkileyecek farklar bunlar. 3 telefonda AMOLED 2X panelle geliyor ama çözünürlük tarafında S23 Ultra ve S23'ler arasında belli bir fark var. S23 ile S23 Plus Full HD Plus çözünürlüğe sahipken S23 Ultra'da çözünürlüğün 2K'ya çıktığını görüyoruz. Ayrıca bu inç başına düşen piksel oranını da önemli ölçüde etkiliyor. Çünkü Full HD Plus telefonlar olduğu için S23'ler, S23'ün PPI değeri S23 Plus'tan daha yüksek. Tabii ki 2K ekrana çıkabildiği için 6.8 inçe rağmen S23 Ultra'da 500 PPI değerini görebiliyoruz. Kameralara tabii ki inceleme zamanı daha detaylı değineceğiz. Çünkü bizim deneyim alanında fotoğrafını çekebileceğimiz veya fotoğraf ortamları oluşturabileceğimiz alan sayısı oldukça sınırlıydı. Özellikle Samsung'un üzerinde durduğu Nightography tarafı için bir kutu konulmuştu ve bu kutunun içerisinde hem S23'leri hem de S23 Ultra'yı deneme şansına sahip oldum. Gece performansı gerçekten 3 telefonda çok iyi. Yapay zeka işlem birimi ve kamera çözünürlükleri, kameranın kalitesi bir araya geldiğinde Samsung zaten S20 Ultra ile beraber çok iyi gece fotoğrafları çekmeye başlamıştı. S23'te bunu bir adım öteye götürmeyi başarmışlar.
Ana kameralar hakkında konuşacak olursak aslında büyük farklardan biri de burada yaşanıyor. S23 ile S23 Plus 50 megapiksel çözünürlüğe sahip bir kamerayla gelirken Samsung'un ilk defa 200 megapiksellik sensörünü S23 Ultra'da kullandığını görüyoruz. Samsung'un bu sensörü kullanması önemli, oldukça iddialı olduğu alanlardan biriydi. Benim kısa zamanlı testlerden fark ettiğim üzere de gerçekten çok iyi işliyor. S22 Ultra'nın da kameraları gerçekten çok güçlüydü ki aynı şey S21 Ultra için de geçerli. S23 Ultra'da da özellikle kamera ve video çekmek için bu akıllı telefonları satın alıyorsanız gerçekten memnun olacaksınız. Hatta ofiste Ali S22 Ultra'yı düzenli olarak kullanıyor ve CES'e Recep'le beraber gittiklerinde çekmiş olduğu bütün videoları S22 Ultra ile kaydetti ve sonuçlar oldukça güzeldi, oldukça başarılıydı. Bu tarzda durumlara hazırlıklı olabileceğiniz, daha çok içerik üretmeye odaklı bir akıllı telefon S23 Ultra ama S23 ile S23 Plus'ın da kamera tarafında güçlü olduğunu söyleyeyim. Ama bunlar tabii ki birer ön bakış fikri. Bu akıllı telefonlar elimize geçtiğinde ve detaylı inceleme videosu geldiğinde kamera performanslarına daha detaylı değiniriz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü performans kısmına geçiyoruz. Saat hızlarında belli bir overclock yapılmış. Normalde 3.2 GHz'e ulaşabilirken performans çekirdekleri 3.36 GHz'e kadar çıkabiliyor. Aslına bakarsanız Snapdragon 8 Gen 2 4 nanometre süreciyle üretilen bir işlemci ve bence gayet yeterli bir işlemci zaten. Evet, bunu kullanabilir Samsung ama oyun servislerinin yaşattığı durumla beraber benchmark uygulamalarında telefonun çok yüksek performans vermesi ama oyunlar gibi yüksek performans gerektiren uygulamalara girdiğinizde performansta ciddi bir darboğaz yaşanması S23 Ultra'da ilk dikkat edeceğim şeylerden biri olacak. Çünkü ben geçtiğimiz yıl bu durumdan tamamıyla habersizdim. Genshin Impact üzerine yapmış olduğum oyun testinde Genshin Impact'in performansı S21 Fan Edition'dan bile düşüktü. Bu gerçekten dikkatimi çekmişti ve incelemede tabii ki bunu sizlere belirtmiş ve önümüzdeki dönemde Samsung'un yapacağı açıklamayı bekliyoruz demiştim. Umarım S23 Ultra'da veya S23 ile S23 Plus'ta böyle bir durumla karşılaşmayız. Bu konuda, yani performans konusunda gerçekten şu anda herhangi bir şey söyleyemiyorum. Snapdragon 8 Gen 2 çok iyi bir işlemci olsa da, overclock yapılarak daha da iyi hale getirilmiş olsa da telefonu uzun süreli kullanarak yapacağımız inceleme sonrasında bu konu hakkında sizlere düzgün bir bilgilendirme sunabiliriz. RAM ve depolama seçeneklerine baktığımızda en düşük depolama seviyesi 128 GB ile S23'te karşımıza çıkıyor. Ama S23'te 256 GB'ı da tercih edebiliyorsunuz. S23 Plus'a baktığımızda sadece 256 GB'lık depolama alanı bulunduğunu görüyoruz. S23 Ultra'da ise 12 GB'a çıkan bir RAM var ve 256 GB, 512 GB veya 1 TB arasından seçim yapabiliyorsunuz. Diğer modellerde de RAM 8 GB. S23 Ultra'nın burada biraz daha yüksek RAM kapasitesiyle geldiğini ve daha yüksek depolama alanıyla geldiğini söyleyebiliriz. Batarya süreleri tabii ki Samsung tarafından paylaşılsa da bu da teste tabi tutmamız gereken, ön bakışta direkt size bir performans bilgisi sunamayacağımız alanlardan biri. Batarya sürelerini değil de daha çok batarya boyutları üzerinden ve hızlı şarj üzerinden konuşalım. S23 3900 mAh'lik bir batarya ile geliyor.
S23 Plus 4700 mAh'lik bir batarya ile geliyor. S23 Ultra'da tıpkı geçtiğimiz yıl olduğu gibi 5000 mAh'lik bir batarya ile geliyor. 3 telefonda 45 wattlık süper hızlı şarj 2.0'ı destekliyor ama kutudan tabii ki bu şarj aleti çıkmıyor. Eğer S23'lerden birini satın alacaksanız hızlı şarj aletini de ayrıca satın almanız gerekiyor. Şimdilik S23'ler hakkında söyleyebileceklerim, aktarabileceklerim bunlar. Önümüzdeki dönemde S23'lerin incelemeleriyle karşınızda olacağız. Bakalım bu akıllı telefonlar nasıl performans sunuyorlar, batarya ömürleri ne durumda, telefonlar geçtiğimiz yıl yaşanan darboğaz problemlerini yaşıyorlar mı? Bunların hepsini inceleme videolarımızda görebileceksiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.